Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount Blade'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, artık bakıyorum olaya, şöyle bir baktım. Ya sıkıştık, kenarlara sıkıştık, köşelere sıkıştık. Hiç kimse bizimle dost olmuyor. Bakalım ne olacak halimiz. Yine şeylere mi döneceğiz? Kaleyi de bırakıp artık yine eşkıyalığa devam mı edeceğiz bilmiyorum ama bakalım. Hey, Nord Krallığından Surdun iki bin altı yüz. Hadi gelsin. Şimdi herkesi vermeye başladık ama bu bizim için lehimize mi aleyhimize mi dönecek olay bilmiyorum. Biz bir daha göndersek aslında şeyi bizim tezavi. Bu herkes şey almış. Bizim haberimiz yok ha. Ha, Kleti buradaymış ya. Ben de Kleti'yi arıyorum. Ee, şey nerede? Ymira burada. Bunduk yok. Bunduk'u alacağız. Ee, Bunduk. Jeremus. Jeremus da gelecek. Bulursak tabi. Şimdi dur bakalım. Şunları koyalım bari ya. Tamamdır. Ha, pardon. Bir gidelim. Muhasebeci bizde para var ama alalım mı bunu? Yanımızda dursun ya. Tamam, yirmi bin dursun. Eyvallah emmi. Ha, Aleyen burada. O zaman Aleyen'i alacağız ama bir elçi göndermek istiyoruz. En yakın ve bizimle Kral Ragnar var. Yani yakın olsun ki fazla görüşmeyelim. Evet. Kleti. Haydi bakalım. Bizim sandıkta bir şeyler var mıydı ya? Koyacağımız bir şey var mı? Atı koyalım sandığa. <laughs> Evet sayın abim. Aslında şunu şeye göndersek, sen bize bir acemi asker gönder getirsene. Rodok. Nerede olur bu?
Herkes bize savaştı ki. Bir deneyelim bakalım otuz tane getirebiliyor mu? Ne olacak? Orada gidemez ki. Gidebilir mi? Bakalım. Ha bir dakika, biz bunlarla ateşkes yapmışız ya. Ulan. Nizar, paralı süvari. Sen gel abi. Kaç kişisiniz? Tamam gel abicim sen. Köle tüccarı. Hepsini satıyorum abi. Burası inşallah bizim olacak. Bekliyoruz ama bakalım. Elimizdeki iyi ya. Hmm, iyi değil. kırk yedi silah. Tabii kırk yedisi lazım bize. Hızı doksan dokuz, kırk yedisi lazım. Aslında yüz yirmi bin param var. Biraz, biraz daha kassak efsanevi kılıcı aldık mı çok çok daha iyi olacak. Şunları satalım da. Evet, maşallah. <clears throat> Oho. Tamam tamam, uğraştırma beni. Erzağa gidelim. Tavukları, domuzları almıyorum. Çürüyor çünkü. Onlarla uğraşmayayım bir de. Kabul et abi, kabul et. Aha. Sen ne arıyorsun burada lan? Hu. Dostum. Merhaba sir. Eğer size uyarsa görevimi sürdürmek istiyorum. E, sürdür tamam. Aa. Dur o zaman seni şeye gönderelim dur. Hmm. Şeylerden al. Vaegirlerden al. Hadi. Hadi aslanım. Adam tabi düşman olduğumuz için herhalde durdu. Ne yapsın adam, ne yapsın? Aldı mı lan? Hı. En azından şövalye yetiştiririz. Vaegir şövalyesi. Onu bir koruyalım da. Buralar fazla tekin yerler değil. Ana bir kişi mi aldın oradan da?
Hop hop hop. Şerefsiz. Nereye gidiyorsun? Şimdi bu... Hah. Kabul edelim ya. Ya çok iyisiniz ya valla. Şimdi ben burada olmasaydım buna dalardı bu. Da ne oldu? Ha, Nord Krallığı görevinden döndüm. Size raporum genel olarak iki cephede savaşmasına rağmen kral... Allah Allah. yirmi yedi bin dört yüz kırk yedi akçe ödersen yirmi gün... Hadi abiciğim hadi. Sen hayırdır? Çıktın bizimkinin karşısına. Olur mu öyle şey? Sen gel bakalım. Öf ulan be, orduma bak be. Ulan kav çarpıyorduk. Şu oku da değiştirmek lazım ya. Duskfall falan aldık mı çok iyi olur. Hey ulan. Haydut maydut dinlemeyiz. Neden iki kılıç kullanıyorsunuz derse bu bayıltıcı arkadaşlar. Hem tek elliyi de geliştirmek hem de bayılttığımızda satmak için. Köle satmak için. Ele geçirilmiş düşman. Bayıldığında buraya geliyor ya, buradan alıyoruz. Siz anladınız. Siz anladınız arkadaşlar. Sen gel abicim. Madem ki şeyleri yok onların. Bir şunlarla bir konuşalım. Kendimle bir konuşayım. Evet Ymira Hanım. Bu bizim doktorumuz. İlk yardıma verelim. Bir tane de sen atlı okçuluk olsun mu? Bakalım. Olsun be ya. Çift el belki bir gün verebiliriz yani buna çift el. Sana verecek neyimiz var? yirmi sekiz, yirmi sekiz aynı. Kafandaki otuz altı. Bu üç yüz yirmi dört, iki yüz sekiz. İyi iyi, sen iyisin. Kleti, sana gelelim dostum. Pardon. Pardon. Zeka. Bu ne yapıyormuş bu? Bu ikna kabiliyeti. Bunu şeylere gönderiyoruz ya, krallarla konuşmak için ikna kabiliyeti önemli. Yön bulma. Tamam, bir yön bulmaya verelim. Sen bizim yönümüzü bul. Bir de biniciliğe verelim. Sana zırhlı at verebilelim ki sen de sağlam bir şekilde. Bu ne lan? Ne yapıyorsun sen bunu? Ok al ok.
Al bunu da. Ha. Yetiştir kendini. Sonra kaliteli bir ok alırız sana da. Evet, gelelim kendimize. yirmi sekiz level olmuşuz B. Çevikliği arttıralım biz. Lan çevikliği arttırdık da hiçbir şey artmadı. Neyse. Kalkana gerek yok. Yağma, talimci, tespit etme, yara bakımı, ikna. İkna önemli bizim için de. İnsanlarla. Şunu koruyalım da valla boş dönmesin ya eve. Şefim şuradakileri görüyor musunuz? Evet. Hadi be. Vay be. Neler neler. Kaç kişi oldu lan? Be. elli mi demiştik biz buna? otuz mu? kırk mı dedik? elli demedim çünkü biliyorum. Hayırdır? Ha. Gezintiye çıkmış o. Aslında şunlara da bir çarpsak. Neyse şimdi. Ha, çiftçiymiş bunlar. Şuradan da al, ondan sonra gidelim dostum. Buraya niye uğramadım be? Bak şimdi ya. Kontfarm. Kaç kişi bunlar? Dalalım şuna ya. Hadi git ya. Boş ver. Şunu götürelim de sağ salim. İyi, otuz kişi getiriyor. otuz kişi geldi. Evet, şimdi seksen dokuz kişiyiz. Aygır atlısı. Şimdi bu bariz bizim adam hiç kalmamış ha. Ha, buradaymış ya şövalyeler. Şu şövalyeler yukarıya doğru bir şey yapalım da. Varmış ya. Atlı paralı. Biz o acemileri alalım dostum. Hı. Tamam. Tamamdır. Böyle gezeriz artık. Bir gidelim bakalım şuraya neler neler. Aa, gelen var. Yok. Hı. Sanki hiç görmemiş gibi yapalım dedim ama kaçtı. Heh. Çıktın deme oradan şimdi. Çıktın deme delikten. Artist.
Buna diyelim bakalım. Sana herhangi bir şey mi? Uzlaşımcıymış bu. Gel bakalım dostum. Şöyle bir açılın bakayım, siz hizaya geçin. Hizaya sizi sonra çağıracağım ben. Ulan ne biçim ok bu be. Hayatta öldürmez bu. Kaşındırır. <laughs> Ulan salak. Çıkmışsın acemi şeylerle yola. İnsan bir onları eğitir. Hepsini keserim lan ben bunları. Vallahi keserim. Ama kaçarlar işte. Ben adamlarını öldürüyorum. Hey! Görmüyor musun? Hepsi acemi. Şuraya bak ya. Aa, acemiyi kesti. Korundu. Ay bana korundu. Ah, vuramadım lan. Dostum ne haber? Gel kapışalım gel. Gel lan. Artist. Biz yine bizim adamlara bir şey yapalım da kaçmasınlar şimdi. Yoksa vurdukları da yok ha. Oha. Düğün alayı gibi bizim adamlar. Yürü be Prentice. Kaçırmayın, kaçırmayın. Kaçıyor bak. Hı. En azından acemiler de, bizim acemiler de şey olsun. Yüreklensin. Çakkorey. Evet dostum. Hadi sen git işine. Seninle yine görüşürüz. Ver yalnız şunları, biz satarız biz bunları. Evet, atlısı. Acemi. Ha. Şimdi olur herhalde. Acemi. Evet. Tamamdır abi. Bunun icabına baktık. Şimdi şuraya ben alsam. Hiç almayayım, boş ver.
Oo, altı bin yüz para istedi be. Oo, kim bu? Ben de dalayım mı lan? Dal anasını satayım, ne olacak? Kampına yaklaş, sonra saldırıya katıl. Hey yavrum be. Kale alıyoruz gençler. Eyvah, bizim adamlar da girdi gerçi şey, acemiler. Ah şimdi şurada bir dusk falan olacaktı ben elimde. Eyvah, acemi gitti. Bizden gitti herhalde o. Gider mi bilmiyorum da öyle. Of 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 of. Bahesura bak nasıl çaktı. Lan! Açılın lan. Ulan koymuşlar buraya da bızdık bızdık askerler. Çekilin lan. İkiye bölerim sizi. Öl. Ha, sen miydin? Selamünaleyküm. Bu yemiş bir tane. Oku yemiş herhalde kafaya o. Başka başka başka. Sağ, sol. Oha ya. Ulan hep bizim adamlar gitti he. <laughs> Ne yaptı öyle? Aha, orada adam var lan. Şuna bak ya. Öldürmüyor ya. Onu ben öldüreyim. Lan. Amma düştü ha. Çakkorey! Çakkorey! Bizim lan kale. Gerçi bizim değil de şey. Aldılar, almışlardır yani. Kim? Vaegir miydi bunlar? Aynen. Vaegir. Dur şey buradaysa. Ne oluyor lan? Melak'la bir konuşayım dur. Son karşılaşmamızda senin merhametine sığınmıştım ve sen gitmeme izin vermiştin. Tamam tamam. Siz ne gizli? Adam hoşnutsuz zaten bizden. Bir sorun var. Ülke, savaş ne? Oo. Tamam. He, ondan şey bize savaşı Konuşsam var ya neler anlatacağım. Ondan Rodok Krallığı bize barış ilan etti diyecektim. Diyemedim. Kaçak. Abi kim yağmaladı yine burayı ya? Ulan. Girelim de bir şey alalım. doksan acemi oğlan. Acemi oğlanı kaleye koyduğumuzda, yani pardon, acemi olanları alıp geliştirip kemankeşi yapıp kaleye koyduğumuzda ondan güçlüsü yok ya. Valla. Voyager yayası, kıdemlisi, atlısı, başka yok. Oo, bizim köylüler bunlar. Ne oluyor lan? Oğlum nereye gidiyorsun burayı? Bak şerefsize bak, gel buraya gel. Gel lan buraya.
Today the gods will decide your fate.
Side of face. Göstereceğim şimdi ben sana. Oha, dağlara bak. Aman Allah'ım. Hadi dostlar. Şimdi onlar da tepede midirler? Eyvah, bir de o tepeye çık. Ha? Yok, tepede değiller. Bizim adamlar gördü bile. Ne oluyor lan? Ha? Oh shit. Ah, vuramadım. Ah, yine vuramadım. Artistler sizi. Çakkore. Çakkore. Evet, şöyle bir bakalım. Bunlar hep gelişecek asker. Ee, evet, tamamdır. Yerde kalan işi eşyayı da topladık mı? Aslında şuraya bir dalsak. Ama işte şeylerle olduğumuzda, adamlarla barış yaptığımızda bunlardan hep para kazanacağız. Bir bakalım şuraya, bir efsanevi kılıç gelmiş mi?
Hadi gelmiş ol. Ah, tuzağa düştük. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz acaba? Dalsanıza. Allah Allah, hem yanımda geliyorlar. Oğlum sen salak mısın lan? Bize tankla gelmeniz lazım dostum. Evet. Efsanevi kılıç. Güncellenmemiş ki daha. Fatih'in oku. Fatih'in yayı. Şunları satalım. Şu an kimse benden giysi istemez. Lan. Aa, o kadar da değil ya. Ver. Eyvallah da. E bizim de paraya ihtiyacımız var yani. Şey, bende hiç para yok da. Bende hiç para yok da. Sen onları bana ver. Hiçbir şey almadan git. Oldu canım. otuz beş. otuz aslında alınır da şu an efsanevi kılıca ihtiyacımız var. Bir hanına gidelim bakalım kim var. Köle tüccarı. Al sen kölelerin hepsini. Kiralık kılıç. Çiftçi. Selamünaleyküm. Yaman bir savaşçıya ve bizlere faydalı olabilecek birine benziyorsun beyim. Çağrımı dinleyecek misin? Çağrı mı attın bana? Dinleriz tabii. Bir grup haydut köyümüzü istila etti. Her şeyimizi alıp onlara hizmet etmeye zorladılar. Ulan şerefsiz mi onlar? Çok fena şeyler yaptırdılar. Birimizi karşı çıkacak gibi olduğu anda onu oracıkta öldürüp bırakıyorlar. Kendimi çok büyük tehlikeye atarak oradan kaçtım. Bizim adam da artist. Neden lordunuza gitmiyorsun? O, ulan lord bizde zaten ya, bunların lordu. Ayıp ediyorsun. Ederiz koçum. Çarparım. Bakayım sen ne kadar ölebiliyor musun sen? <laughs> Şu okla. Allah öldü. Sen? Dur bakayım. Bu da öldü lan. Hepsi ölüyor ya. Neyse dostum, sen beni takip et. Evet. Köy ne tarafta dedi o? Vezin köyü mü dedi? Ne dedi? Fitznarr köyü. Fitznarr köyü nerede ya? Allah. Şimdi bak ne yapacağım ben onu, askerlerimle onları. Gel bakalım. Delikanlı. Oğlum sıkıştım lan, çekilin bir. Oğlum bir çekilin lan. Ya bu çiftçiler girmese olmuyor mu şu savaşa? Zaten hep ölüyorlar, kalıyorlar. Abi gidin siz. Adam orakla savaşa gelmiş ya.
Siz hayırdır benim adamımı mı keseceksiniz lan? Of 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 of. Sen ne yapıyorsun ya? Ah şişçi gitti işte. Lan bir vuramadık şu adama be. Bırakın onu bana ya, bırak. Kafandaki ne öyle? Sargı bezi mi ne? Al lan. Kaçıyor bak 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 şerefsiz. Ne yapıyorsun lan? Yuhuu. Allah adamın üstüne atlayacak. Çakkorey. Zırhımız da ne güzel ha. Atın zırhı. Tamam tamam bağırmayın tamam. Aa, ne diyor? Şarkılarda anlatılmaya değer bir savaşta sen adamların haydutları köyden atıp güvenliği sağlamayı başardınız. Son olaylar onlara ağır bir darbe indirmiş olsa da köylüler bulabildikleri her şeyi sana ve birliğine sunuyorlar. Hayır ya. Onların daha çok ihtiyacı olduğunu bilmem ne bilmem ne. Vay. Görüyor musun? Bizim toplayıcı buradan bir tane acemi aldı. Biz on yedi tane görüyor musun? İşte. Para çok amel hesabı. Ulan bizim köy yine yanıyor ya. Eyvah, Osmanlı gelmiş. Neyse, bunu artık burada videomuzu sonlandırdıktan sonra bakarız onun çaresine de. O kaç kişi bunlar ya? İki mi? Yok, tek kişi. Onu ağır bir darbe indiririz. Şunları bir kıdemli yapalım da ölmesinler. Acemi olanları deli olsun. Deli deli deli. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.